Demez öyle yengesi.
Kızı utandırdın sen şimdi. Utandırdın.
Şimdi çay şeyimiz arkadaşlar. Çayımızı içiyoruz. Defne, poz vermiyorsun. <laughs> Poz vermiyor ki.
Anne, siz bana bakın.
Heh. Bakıyoruz.
Bakıyoruz.
Bakıyorum ben bakıyorum.
Hep bakıyor sana.
Hadi siz de oturun.
Düş, düşeceksin.
Siz de oturun.
Hadi siz de oturun.
Baban oturamıyor.
Siz bebeğinizi çıkartın.
Heh.
Alın siz bebeğinizi.
Ha. Gördün mü?
Tutun.
Ay.
Tuttu.
Dur tabaklara girdim dur.
Aa köpek.
Dur tabaklara ana.
Köpek gelmiş.
Dur dur dur. Ne yapıyorsun?
Girdi girdi abi.
Gel. Dur dur.
Tatlıyı yemiyorsun herhalde.
Ben afiyet olsun. Hadi.
Arkadaşlar.
Nasıl olmuş? Beğendin mi?
Benden oğlum eline sağlık.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elimizden geldiğince abim buradaydı.
Merhaba canlar.
Abimi traktörü gönderdim, emanetiydi.
Depoyu misafirlerimiz de kaynım da gitti.
Misafirlerimiz vardı.
Defnemiz durmadı.
Bir tane tatlı defnemiz var.
He, Allah kurban olduğum olmayana yeter. Dili de tatlı, kendi de tatlı arkadaşlar, pek tatlı.
Hatice Hanım'la örmeye, çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Acele etmeden.
Şurası, şurası şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kapı. Görmüş olduğunuz gibi bura kapının birisi. Bura hem oturma odası olacak inşallah, hem mutfak. Şu köşeden arkadaşlar şöyle göstereyim. Zaten orada tuğla T gibi atılı oraya kadar. Şu arka tarafı da orada yatak odası. Daha şimdi pek bir şey diyemiyorum. Bugün maşallah arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ali şuradan başladı bugün. Şöyle şu güzelce buralarda narı ördü.
Yarın bitmezse de bir güne bir şey kalmaz duvarımız arkadaşlar.
Arkadaşlar eniştem ameliyatlı olduğuna Ali pek çalıştırmayı istemiyor. Bir yere acıyacak deyin abi, ecik bir harç etsin, ecik bir şey yapsın abi sen dur. O da e, elinden geldiği kadar şey yapıyor, <laughs> çalışmaya uğraşıyor ama ağır yaptırtmaya uğraşıyor Ali. E, ameliyat olmuştu. Daha bayağı bir sancısı arada oluyor diye ondan koruyor. Yoksa ta e, Ali ile şey yapacaktı. Kaynanam da öyle olunca değil mi? Demin de kaynanamdan arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Görüntülü, görüntülü aradık.
Görüntülü aradık.
Konuştu, iyi. Güzel. Yani Allah'a şükürler olsun. Yine dualarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Oğlum siz işinize bakın dedi. Ondan sonra akşam geldi eniştem. Kaynamın birisi de yine akşam geldi. Yavrum ben iyiyim dedi. Siz işinize bakın dedi. Beni şey yapmayın dedi. Orada da yine biliyorsunuz ablamın Ali var. Adem kaynım var mesela. Bayağı orada Şeyimiz var. Görümcemin oğlan var. Hemen şey yaptığı zaman zaten günlük. Boş bırakan olmuyor. Biz de demin hemen görüntülü telefondan
Tülay kızımız var. Gidiyor bazen ziyaretine.
he, aynen öyle diyor babaannesine dediğin gibi boş bırakmıyorlar. Gülcan da şöyle söyleyeyim. Ha, izini arkadaşlar hafta sonları pazar günü de görüş yok. Bir pazar günü yok değil mi Ali?
Aynen.
Pazar günü yok. Şu gelen eniştem değil ha.
Değil.
Şu gelen.
Adem'in ikisi.
O mu?
Evet.
Şeyi bıraktılar arkadaşlar. Su deposunu bıraktı traktörle. Doğru eniştem neyine gelecek diyorsun ha?
Evet.
Yani. Şimdi camı yarın mı koyacağım?
Camı mı?
He.
Ya camı burada zaten cam yok. Aha iki tane kapı var sana.
Ali cam bana desene mutfağın neresine koyacağız camımızı?
Şu an birini, birini buraya koyacağım.
Tamam.
Bir tane oraya, bir tane oraya koyacağım. Her taraf cam olacak, aydınlık olacak. Sana o öbür tarafa küçük bir cam koyacağım mutfağın.
Ecik olsun.
Ablana, abla ben buradayım dersin.
Şey diyorum şimdi şöyle e, dedim. Ne demek istedim? Şuraya bir tane tezgahta dedim. Şuraya tezgah yeri olacak. İnşallah Ali. Şuram. Arkadaşlar mutfağın şurası Ali. Şimdiden anaşak. Şura belki lavabo yeri olabilir. Şu paşa korum. Şimdi çamaşır makinesi, bulaşık makinesi olduğu zaman lavabo ufak olursa şu koşuya kadar da geliriz şimdiden anaşak, tamam mı? Bir cam şu yana koyayım mı diyorsun?
Hı?
Şuradan mutfaktan ablama bay bay ederim.
Güzel oraya küçük bir cam koyun.
He he bir tane cam olsun yine de. Pek ufak olmasın. Şeyin üstüne demin Aysel de öyle diyor, yenge diyor. Çok güzel olur diye, hem aydınlık olur diye. Hem o yanını seyredersin hem o yanını bulaşık şurken diye.
Ablan ev gerilecek orada.
He?
Ablan ev gerer orada.
Bizim mutfağı mı diyorsun?
Tabii.
Cam olmayınca o da öyle diye. Ablamın şimdi ev doğru söylüyor. Oranın buldası bize vuracak ha.
Ee?
Eniştem ecik öte mi kişilesek ne örsek?
Değil mi?
He, ecik, ecik öte atak eniştemi.
Kalacak ama.
He. Yakın bek yakın olursa dediğin gibi doğru söylüyor. Eniştem de eniştem de diyor ya birader biraz yakın olursam evini şey, karşı yaparım diyor.
Şöyle bir de şu tarafa geçsem.
Üç metre bu yandan dört beş de o, o çeker öte Ali. Bence iyi olur diye düşünüyorum.
Ancak öyle değil mi?
İyi şöyle bir şeye benzedi arkadaşlar. Yapa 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 yapa. Bugün biraz Ali erken şey yapacak. Bırakacak arkadaşlar. Çünkü neden derseniz şeye depolara ağzına eksik var. Bir de bidondan çekiyor su karmaya. Hortum mu alacağım?
Kova alayım bir tane ya.
He?
Kova kova.
O var mı bilmiyorum.
Su kovası alayım.
Kendin ne alırsan karışmam.
İyi iyi. Orada gecik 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 gecik. Alila şu köşelere de gide sonra dönülecek değil mi?
Şöyle.
Şeyin altına.
Anlamadım ki.
Şu köşelere de iki, üçer sıra, dörder sıra şeyin altına, camın altına örülecek.
Ona en son onun acelesi yok. Oraya belki
He?
bir hesap ederiz, kitap ederiz, tamam mı?
Bakarız bir ay.
Oraya cam balkon yaptıracağım için ileriki zamanda nasıl yaptırsam diye düşünüyorum.
Şura. Vallahi burada baya bayağı bir şeyler, büyük ya cam köşeler, kıyılar derken şu merdiveni de daha şey yapmadık. Bakalım merdiven nasıl olacak Ali? Bu yanı yüksek, bilmiyorum, bu tarafa azıcık alçak da kaylan ne yanına yaparsak o da öyle. Nasıl derik bilmiyorum. İyi, yarıladın hadi. Duvarın biri bugün bitti demek bak. İki günden. Duvarın şuraları ördü, bitti sayılır Ali. Duvarın bir tarafı bitti sayılır. Dört tarafını şöyle sayarsak iyi maşallah, iyi örüyorsun Ali. Kalem gibi gidiyorsun, nazar değmesin. Tü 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 tü. Nazar etmedim sana ha.
Acaba. Harcım kalmadı. Harç yapsana biraz.
Eniştem neyle gitti neyle geliyor.
Birader geleyim mi? Arabaya getireyim mi?
<laughs> Ne diyor? Birader ben o kadar kötü müyüm, ölü müyüm diyor.
E zor geliyor.
He? Yo yo gene iyi maşallah, iyi. İyi iyi Ali. İyi. O da hiç, o da çok çalıştı o da arkadaşlar. O da hiç boş durmadı. Bir şurada bir iki senedir mi Ali o da? O genellikle her sene şeye gidiyordu ha. Biçer şoförlüğüne de gidiyordu. O yine bu yıl göz koyduydu da ameliyat olmasaydı
Der mi diyor?
gideceği o. He, giderdi o. O seviyor. Ha köpeği oğlum diyor. Ben de kime diye diyorum. Köpeği seviyorum şu oğlum. Traktörle niye çıkmadın iki dakikada yürek? Yüklü müydü he? He doğrudur. Otel iyi oldu bak, gördün mü?
Dur tabii oldu.
Bir de kurban olduğum Rabbim şöyle söyleyeyim ecik. Arkadaşlar Ankara'da yağmur var diyorlar. Demin Gülten abla da diyor. Nasıl diyor şey yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz, yağmur yağıyor diye. Dedim yağmur yok burada.
Harç bitti.
Harç bitti, yapı paydos.
Şey alayım diyor. Hortum alacak şeye. Su deposuna.
Birader birkaç torba çimento alak. Kireç alak.
Biraz kum çekek.
Hazırlayak de şuraya, doğru söyleyen işte Ali.
Biraz bitti öyle.
E, kireç var var.
Var var.
Kireç bir buçuk torba var daha.
Var.
O kadar karımlık var.
Var.
Ama bir sefer ortada karak.
Niye diyeceğim bu yanına harç götürün.
Balkonda zor olur ya.
He.
Şurada ortada bir duvar var zaten.
Şura bence size daha kolay olur enişte. Niye diyeceğim bu yandan ipneyim var ya. El arabasıyla o yana taşımanız zor olur bir seferde. Bence şurası iyi orta. Sabahki kardığınız yer iyi bence. Malzeme alacağım şimdi ha ya. Sabaha hazırlık mı yapıyorsunuz? Sabah gelince kumu çektiniz. Arkadaşlar biraz kumu çektiler. İçini de görmüş olduğunuz gibi. Biraz da sabah gelince betonu karıştırıyorlar. Hazır eniştemle beraber. Şimdi birazdan arkadaşlar şuranın altından su almaya. Ali hortumla giderse dediğin gibi bir tane bak bulabilirsen. Şuradan hortumla gitmeye ya kovaya şey su arkadaşlar götürmesi biraz zor. Görmüş olduğunuz gibi çimentoları da gene maşallah epey iyi oldu arkadaşlar örme işini. Ali eniştem arkadaşlar karıştırmasına betonla gene bir ufak defane örmesini de Ali. Şimdi eniştem diyor ikimiz bir örersek arkadaşlar diyor bir yamak yumuk olur diyor. Gene de beraber el birliğiyle görmüş olduğunuz gibi ikisi bir elin nesi var iki elin sesi var derler ya. Kaynanam öyle olmamış olaydı eniştem öyleydi şimdi.
Aman orada otur aman gel az gel.
Nereye burada boş mu duruyorum lan? Aman aman dahi adam bana. Sen olmasaydın böyle enişte kaç kere elli kere bağırıldıydık burada. Ben de şeyler ayarlıyorum burada. İyi çanağına var sana yapmışsınız Ali.
Evet.
Sabaha hazır.
Sabah hazırlık şimdi bırakıyoruz. Şu metre ip metreyle ip al.
Ecik de oraya yapmışsınız. İyi.
Ondan sonra toparlanabiliriz. Ben de şunları aşağı depoya koyayım.
Sen depo et, ben onları alayım.
Depomuz da var bunun.
Enişte ha, sen de üstünü mü örtüyorsun? Çimentoların üstünü. El arabasının içine de rüzgar atmaz herhalde bir iki. Şöyle. İyi örüldü mü yine piye örüldü arkadaşlar. Yaplanın.
Bugünlük yapı paydos.
Aynen öyle oldu.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup tıklamayı unutmayın.
Bizim misafirlere baksana arkadaşlar. Bize misafirler bir sürü.
Sen konuşurken niye konuşuyorsun orada?
Ey köpek yanımda. Misafirler bir sürü. Hadi bir daha hadi.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayvanın gözleri niye öyle olmuş?
Ya ben onu farklı bir şey bak.